Dünya Savaşı oldu ya.
Hı.
İsmet İnönü savaşa sokmadı şeyi.
Şimdi İngilizler bize baskı yaptılar. Harbe girin dediler İngilizler. İnönü giremeyiz dedi. Biz savaştan yeni çıktık dedi. Fakat çok baskı yaptı İngilizler. Tuttu Atatürk şeye, İnönü. Ulan dedi ben yirmi beş tümen istersen bir de bunu İngilizler veremez dedi. Tamam dedi, yirmi beş tümen verin gireyim dedi. Harbe dedi İnönü. İngilizler dedi ki veremeyiz bu kadar tümeni biz size dedi. Dediler ki peyderpey verelim.
O Tümer ne Kamuran amca?
Tümen askeri birlik.
Ha, asker.
Bir manga efendim bir manga on kişidir. on bir kişidir.
Ha.
Fakat bunun on katı bir bölüktür.
Ha, anladım.
yüz kişidir. Bir bölüktür.
Hı.
Şimdi bir bölüğün de üç katı, üç tane bölük olursa bir de K G bölüğü bir tabur olur. Üç tabur bir alay olur. Üç alay bir tümen olur.
Oo, çok da asker yani bu da.
Ha. Üç tane tümen kolordu olur. Efendim, üç tane efendim, kolordu bir ordu olur. Nizam budur askeriyede.
Hı.
Şimdi bu şekilde efendim İnönü niye dedi ki İngilizler biz size yirmi beş tümene verelim ama peyderpey parça parça veririz dediler. İnönü dedi ki yok dedi. Hayır defadan vereceksiniz. İnönü dediği olmadı. Şöyle olmadı. İngilizler bize yirmi beş tümeni verdiler.
Hı.
Tamam dediler. Biz de veriyoruz yirmi beş tümeni dediler efendim. Girin. Harbe dediler. Hemen araya Mareşal Fevzi Çakmak girdi. Mareşal Fevzi Çakmak ordunun Genelkurmay Başkanı, Başkanıydı o zaman tarihinde. Atatürk onu yapmıştı. Emekli olana kadar da o Genelkurmay Başkanı olarak kaldı. Eskiden Genelkurmay Başkanı denmezdi. Erkan-ı Harbi Umumiye Reisi derlerdi. Erkan-ı Harbi Umumiye Reisi derlerdi.
Atatürk yok muydu o zaman Kamuran amca?
O yok, o yoktu.
O savaşa.
İkinci Cihan Harbi'nde evvel oldu. otuz sekizde oldu şey Atatürk.
Hı.
Şimdi İngilizler bin dokuz yüz kırk bir yılında efendim kırk yılında hatta kırk yılın sonuna doğru bunu kabul ettiler yirmi beş tümeni. Verelim dediler. Oraya devreye şey girdi ondan sonra. Mareşal Fevzi Çakmak girdi. Paşam sen ne yaptın ya öyle? Biz de harptan yeni çıktık ya öyle. Biz giremeyiz şey dedi. Harbe dedi. Bundan sonra siz bana bırakın dedi. Bir daha karışmayın dedi. Mareşal Fevzi Çakmak bir posta koydu İngilizlere. kırk motor, motorize tümen istiyorum dedi. kırk motorize tümen deyince İngilizler rap diye oturdu. Veremediler.
Verin dedi, hemen harbe giriyoruz biz dedi. Şimdi İngilizler böyle deyince efendim şey Mareşal Fevzi Çakmak, İngilizler, İngilizler de veremediler bu tümenleri. Ve ondan sonra da biz harbe bu şekilde girmedik.
Allah'tan, Allah'tan gibi.
Atlattık bunu. Almanlar kaçtı, kavurdu. Fü, o zaman biz, babam sonradan bizi Edirne'ye götürdü. Biz Edirne'de oturduk. Ben orada Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum Edirne'de.
Hmm.
Oraya da gittik Edirne'de. Efendim, biz e, gece böyle evimizde otururken güm güm top sesleri geliyordu, tank sesleri geliyordu. Kapıkule çok yakın şeye, on altı kilometre. Edirne'ye. Virajlı virajlı ama doğru çekerse on kilometre geliyordu ses. Ova çünkü, olduğu ova.
Evet, düzlük de.
Geceleyin Alman tankları bir girdi şeyden, Bulgaristan'ın sınırına içeri, bizim Kapıkule'ye dayandılar. altı saatte aldı orayı. altı saatte Bulgaristan'ı aldı Almanlar. Müthiş kuvvetliydi o anda. O anda.
Hmm.
Ha Türkiye'ye saldıracak, ha saldıracak, ha saldıracak dediler efendim. Böyle bir an. Kaçıyor millet şeylere, Edirne'den. İstanbul'a kaçıyor. Kolordu komutanı çağırıyor babamı. Diyor ki, bak diyor, Sayın Müdür Bey'im diyor, sen diyor çocuklarını al bu akşam diyor, Simplon Ekspresi gelecek diyor efendim Paris'ten. Efendim ona bindir diyor efendim, yerini şimdi ayırttır diyor. Hemen eşyanı falan topla, ben diyor askeri arabayı göndereyim sana diyor. O zaman da böyle kamyon, pick-up bir şey yok. Askeri arabalar var, at arabalar var.
Hmm.
Griye boyalı. O, sen diyor at efendim eşyanı diyor, ambara ver, çocuklarını İstanbul'a götür diyor. Hemen de diyor çek tekrar gel. Fakat gelirken diyor biz Çorlu'ya çekiliriz ama belki Lüleburgaz'a geliriz diyor. Lüleburgaz'a diyor geliriz diyor efendim. Çorlu'dan çekilirken diyor biz uzun köprüyü atacağız diyor. Uzun köprüyü de Almanlar yapmış zamanında. Uzun köprü çelikten yapılmış köprü. Üstünden tren geçiyor böyle hep böyle. Babam geldi bir akşam, apar biz topladık efendim eşyayı böyle denk yaptık. İçinde kap, kap, kabak, böyle işte kap kazak ne varsa doldurduk. Bağladık iplerle, attık arabaya efendim, askeri arabaya. Babam götürdü bunu inkişiye verdi. Ambara verdi. Biz de oradan çıktık efendim, istasyona geldik. Edirne istasyonuna. Uuu, ana baba günü. Edirne istasyonu İstanbul'a gidenlere bir ekspres gelecek ana baba günü. Babam gitti istasyon şefine. İstasyon şefi de aynı zamanda arkadaşıymış onun. Bak demiş efendim, şurada bir vagon var ileride. O vagonu bu ekspresin arkasına bağlayacağız biz. Şimdi ben emir vereceğim. Sen demiş çocuklara götür, vagona kilitlesinler. Tren hareket edene kadar tuvaletlere gelse dahi oraya efendim vagon içine yapsın demişler. Bakın hesap edin.
Neyse biz orada duruyoruz. Karanlıkta tabii böyle. Ekspres geldi. Pat dedi bizi bir vurdu efendim bizim vagona. Bağladılar bizim vagonu. Ekspresin arkasına. Biz çıktık. Haydi millet vagonu altındaki traverslere bindi, üstüne bindi, sağa sola. Her yer pıtrak gibi insan oldu. İstanbul'a hareket edemedi ekspres. Bu sefer polis araya girdi. Polis de şey demedi. Başta ordu geldi bu sefer. Askerler hepsi indirdiler. İndirdiler efendim şeyi. Ondan sonra hareket etti.
Kaçış gibi bir şey olmuş yani.
Hareket ettik. İstanbul'a geldik. Bindik oradan bir kaya. Bizi tuttu oradan Kasımpaşa'ya geçirdi halamların yanına. Efendim. Sordu babam, ne oldu ya dedi, e, Almanlar dedi, Bulgaristan'da bu akşam dedi bir şey yaptılar falan. Aa belgem dedi Las. E, dedi şeyler e, Almanlar dedi Yugoslavya'ya saldırdı dedi. Bizi bırakıyorlar, Yugoslavya'ya saldırıyorlar. O tarihte burada bir Cicero isminde bir casus vardı, Alman casus, Cicero. Fakat Cicero bizim lehimize çalışmış. O buradaki elçinin de baş aşçısı. Baş aşçısı Kemal Cicero. Efendim, bu bütün şeyleri alıp alıp bizim genelkurmaya veriyormuş haberleri. Veriyormuş. Efendim, elçiye, elçi diyor ki buradaki Alman elçisi Almanlara rapor veriyor. Hitler'e rapor veriliyor. Sakın Türkiye'ye girme. Türkiye'ye girecek olursan burada çok eğlenirsin. Türkler efendim diğer milletlere benzemez. Burada çok kalırsın diyorlar. Bunu da yapan o bizim bildiğimiz aşçı Kemal, Cicero.
Hmm.
Tesir etmiş böyle şeye. Şöyle yaparız, böyle yaparız falan derken efendim elçi tesir altında kalıyor. Hitler'e doğrudan böyle bildiriyorlar. Ondan sonra Yugoslavya'ya saldırdı gitti işte. Bizi bıraktı Almanlar.
Yoksa Türkiye, ha, yoksa Türkiye saldırıyor.
Ya. Biz o şekilde parçayı kurtardık yani. Parçayı kurtardık yani.
İşte Yaradan yardım etmiş ama.
Ha, biz o harbe girmedik. Siz bu tarihi isterseniz büyük şey var orada, büyük ders e, kütüphane var, Bahçeli son dörtte. Orada gidin okuyun. Benim söylediklerim aynı orada yazılır.
Peki amca bu bilgileri sen nasıl edindin ya? Yani maşallah.
Yaşadık.
Hayır bir de unutmamışsınız da yani.
İçindeyiz. Yaşandık. Benim hafızam çok kuvvetlidir Allah'a çok şükür.
Hayır yani biliyorsunuz da yani araştırmanız da kuvvetli ama.
Hamdolsun. Benim bir de rakamlara karşı şeyim vardır.
Hmm.
Aşinalığım vardır. Çok